Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Kırklareli Şube Başkanı Birsen Meriç, basın mensuplarıyla bir araya gelerek Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Genel Kurulu'na yönelik açıklamalarda bulundu. Meriç, yeni dönemde aday olmayacağını açıklayarak veda etti.
Bugün sizleri buraya davet etmemin, bir araya gelmemizin önemli bir nedeni var. Hep yanımda olan derneğimizin sesinin daha gür çıkmasında, duyurulmasında bizden desteklerini esirgemeyen siz değerli basınımızla paylaşmak istedim ilk olarak. Bu buluşma bir vedalaşma. Tabii ki sadece şube başkanlığına veda ediyorum. Sizlerle dostluğumuz hep baki kalacak. Bundan hiçbirinizin şüphesi olmasın. Her 2 yılda bir yapılan genel kurullarımızla 5 dönem yani 10 yıldır ÇYDD Kırklareli Şubesi'nin başkanlığını yürütmekteyim. Bu 10 yıllık süreçte birlikte görev yaptığım tüm yol arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Şeffaflıkla, canı gönüllülükle, samimiyetle, inançla görev yaptığım başkanlığım süresince TÜZÜM'ün yol haritasında Türkan Saylan'ın izlerini takip ederek kentimizde okuyan yüzlerce çocuğumuza umut ışığı olduk. Ortaokul, lise ve üniversitedeki bu öğrencilerimize burslar sağladık. Her yıl onlarca mezun verdik. Şimdi bu mezun çalı kuşlarımız ülkemizin dört bir yanında ışımaya devam ediyorlar. Geçmişi karalayarak değil, yapılan işlerin üzerlerine artılar koyarak yol almaya çalıştım hep. 94 yılında dahil olunan Sabahattin Ali anmalarını kültür şölenine evirtmeye çalıştık. Yerel yönetimlerin destekleriyle, emek ve meslek örgütleriyle dayanışma içinde paneller, konferanslar, sempozyumlar düzenleyerek üyelerimizi, gönüllülerimizi, hemşehrilerimizi bilim insanı, gazeteci, yazar ve sanatçılarla buluşturduk. Kişisel gelişim ve eğitim programları yaptık. Köylere, beldelere gittik. Gençlerimizle şiir dinletileri, oratoryolar sunduk halkımıza, konserler verdi gençlerimiz. Tüm bu saydıklarım noktasında tevazu göstermeyeceğim. Derneğim hep önceliğim oldu. İlkelerinden ödün vermeden, dik duruşumla, net tavrımla hep ÇYDD'yi daha iyi, daha ileriye taşımakta amacım. Yapılan haksızlıkların karşısında dayanışma ruhuyla bütün etkinliklere destekçi oldum. Birlikte hareket ettim. Tüm bu süreçte öyle biri var ki her zaman arkamda duran, yanımda olan, kahrımı çeken eşim, kendisine minnettarım. Zaman zaman ihmal ettiğim sevgili çocuklarım, aileme çok teşekkür ediyorum bu 10 yıllık süreçte. Anlayışları ve destekleri için. Gönüllülük bulaşıcı ve sevgimle bulaştırdım onlara da. Evet dostlar, her şeyin sonu olduğu gibi benim görev süremin de bitimine geldik. Sözün özü bırakıyorum. Bayrağı başka arkadaşlarıma teslim edeceğim. Şubat ayında yapacağımız seçimli genel kurulda aday olmayacağım.